Anti terör yapım. Delikanlının el kitabı. 1. Delikanlı adam light kola içmez. 2. Delikanlı adam ayağını yorganına göre uzatmaz. Uygun yorganı yoksa yorgansız yatar.
Alayım mı?
Delikanlı adam light kola içmez. Delikanlı adam itten korkmaz. Delikanlı adam az konuşur, öz konuşur. Delikanlı adam kodumu oturtur. Delikanlı adam fanatik olmaz. Sadece takım tutar. Delikanlı adam magazin seyretmez. Delikanlı adam labunyalardan haz etmez.